Neredesin oğlum sen? Oğlum bakmadığım yer kalmadı lan.
Buradayım oğlum. Allah Allah. Buradayım, nerede olacağım? Ne oldu ki?
Gözaltındaydık lan.
Biliyorum.
E ne oldu ki ne demek o zaman?
Ya ne diyeyim o zaman Ender? Ne ne istiyorsun? Nasıl geçti mapusluk kardeşim? Çok üşüdün mü? Soğuk muydu oralar Ender? Korktun mu? Böyle mi diyeyim? Bunu, bunu mu istiyorsun?
Mesela seni niye gözaltına almadıklarını söyleyebilirsin.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ben ne bileyim oğlum. Yürü git Emir'e sor onu. Herife bak ya.
Yiğit gelecek birazdan. Konuşmamız lazım.
Gelsin bakalım.
Ellerine sağlık.
Ay afiyet olsun.
Al. Bu da senin payın.
Aa. Oo, maşallah. Allah bereket versin.
Çok şükür. İşler iyi. Ama buna bile sevinemiyorum Beder ya. Ben sandım ki burası iyi giderse her şey düzelir. Mutlu oluruz.
Ama şekerim sen de yani. Tamam durumlar gergin de senin bu genel manadaki mutsuzluğun biraz şımarıklık artık Kübra.
Allah aşkına mutlu olacak ne var şu an Derya?
Bana mı soruyorsun bunu? Ay kırk yılda bir bir adam sevdim öldü. Hiçbir şeyim yok. Ama sen öyle mi? Bak sağlıklı bir kızın var maşallah. İşin var, başarılısın, gençsin, güzelsin. Daha sayayım mı? En önemlisi sana sahip çıkan bir kocan var. Hem de seni seviyor. Daha ne istiyorsun?
Ya şunu söyleyip durmasana.
Niyeymiş? E tamam Yiğit'le olmadı. Ne yapalım yani, ölelim mi? Selvi Boylum Al Yazmalım izlerken Sevgi Emekli'de zırıl zırıl ağlamayı biliyorsun ama. Ay Emir'den iyi Ahmet Mekin mi bulacaksın ayol? <laughs>
Sen olsan kimle giderdin?
Ay sorun mu bu? Ben tabii ki... Ben Kadir İnanır'la giderdim. Yani benim halim ortada. Ama senin unuttuğun bir şey var. Yani Yiğit kamyonla kapının önünde durmuyor.
Durmasın zaten canım. Yani dursa da istemiyorum. Gerçekten artık istemiyorum. Yani içimde bir şey kırıldı Derya. Artık onun tamiri mümkün değil. Ne istiyorum biliyor musun?
Böyle sil baştan bir hayat olsun. Yepyeni bir insan olayım istiyorum.
Aa, bak bak bak. Tabağına bak.
Ne yapıyorsun ya?
Vallahi sana yenilik görünüyor. Sen benim hislerime güven. Hii.
Ay çok komiksin.
Bak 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 gözünle gör. Görüyor musun yolu? Ha? Görüyorum. Bize yol gözüktü. Kalk gidiyoruz. Kalk.
Nereye?
Kalk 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 çok konuşma.
Yaptığı bir sürü pisliği biliyorum. Ama hiçbirini ispat edemiyorum.
Merak etmeyin. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar.
Öyle olmasına öyle efendim de bu kaçıncı sıçrayışı ben sayamadım bile. Biz şu anda elimizdeki bilgilerle sağlıklı ilerleyemiyoruz.
Sıkıştı evlat. Hata yapmaya çok yakın artık. Hem de öfkeli. Onu bu öfkesi ele verecek. Hı? Gözünüzü dört açacaksınız. Ve umutsuzluk da yok. Tamam mı?
Değişim nedeniyle kapalıyız.
Kızım. Güzelim.
Çıkmışsın, geçmiş olsun.
Sağ ol. Kübra.
Artık senden hiçbir şeyi duymak istemiyorum Yiğit. Lütfen.
Bak. Yani bilmediğim bir sürü şey var.
Çok haklısın. Bilmediğim, öğrenmem gereken o kadar çok şey var ki şu hayatta. Hala çok aptalım. Ders almam gereken çok şey yaşamama rağmen öğrenmem gereken çok şey var, haklısın.
Kızımla olmak istiyorum. Onunla zaman geçirmek istiyorum.
Sana daha önce de söyledim. Bizden uzak duracaksın Yiğit. Anladın mı?
Ee, öyle abartılacak bir şey istemiyoruz. Hani normal düz fön çekseniz yeter.
Hayır, abartılı bir şey yapalım. Hatta şöyle kabarık ve iddialı olsun.
Öyle şeyler yapmayalım normal. Siz beni dinleyin.
Hayır, siz beni dinleyeceksiniz. Böyle makyaj falan da böyle kuyruklu bir eyeliner falan dişiliği öne çıksın. Süper olacak.
Makyaj falan istemiyoruz. Siz beni dinleyin. Normal fön istiyoruz.
Hayır, siz beni dinleyeceksiniz. Mürebbiye gibi dolaştın. Çenen çok çıktı, sus artık.
Ee, abi.
Yiğit.
Bakın. Eğer Hakkı'nın kuyruğu sıkışmasaydı o zaman biz içeriden zor çıkardık.
Şimdi ne yapacağız peki?
Daha iyisini yapacağız. Ele geçiren parayı nakledecekler. Biz de onu geri alacağız.
Nasıl yani? Devleti mi soyacağız?
Hayır. Sadece bize ait olan kısmını geri alıyoruz.
Nasıl yapacakmışız peki o işi? Bizim çapımız bu kadar büyük değil bence.
Senden şüphelenmediklerine göre işi sen yapacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.